Ve evet arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün Minecraft serimize devam ediyoruz. 2 haftadır video atamıyorum. Onların telafisi gelmeyecek arkadaşlar. Sizden özür diliyorum ama gelmeyecek. Her gün bir video artık arkadaşlar. Bugün de video atacağım. Minecraft serisine devam ediyoruz. Bu arada 27 abone yaptığınız için çok, çok teşekkür ederim arkadaşlar. 20 aboneydi sıradaki hedef. 27 olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Sıradaki hedef 50 abone arkadaşlar. İnşallah bunu birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, Hardcore dünyamızdan devam edelim. Hemen girdik. İnşallah bunu da güzel bitireceğiz arkadaşlar. Yeni eşyalar yapmayı düşünüyorum. Evimizi biliyordunuz zaten. Arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hemen yapalım evimizi. Hayır, eşyalarımızı arkadaşlar. Baya yarın gelebilir arkadaşlar. Video hazır olun. Gelmesi muhtemel. Arkadaşlar. Umarım gelecek. Arkadaşlar şöyle bir yüklesin oyunu. Evet ve geldik arkadaşlar ama uyumamız lazım. Çünkü şu an gece. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Sonra uyandığımızda evet devam edebiliriz ama zombi var arkadaşlar. Yana yana buraya gelsin o. Beni takip etsin, elimle öldüreceğim arkadaşlar. Şöyle bir Hayır. Hahaha. Çok iyi öldü arkadaşlar. Enderman'in gözünün içine bakmıyorum. Hayır arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Yanlışlıkla baktım. Evet, yapamıyor. Çok iyi bir şey yapamıyor. Nerede? Oha. Arkadaşlar vuruyor. Hayır ya, ben niye bulaştım? Hemen kılıcımı alıyorum arkadaşlar. Öldüreyim. Ender Pearl almam güzel olur. Gelsin. Nerede bu ya? Çıkmıyor. Şöyle gözünün içine bakayım, gel. Gelmesi lazım arkadaşlar. Yanıma mı geldi lan daha demin o? Hayır arkadaşlar ya. Enderman gitmiyor. Hayır, yanlışlıkla toprak kırdım. Arkadaşlar gelmesi lazım. Bir kere vuracağım, vuramıyorum. Baktım gözümün içine. Hayır diyor.
Gözünün içine bakmam lazım. Baktım arkadaşlar ama gelmiyor. Evet geldi. Ama bana odaklanmıyor. Aha orada. Bana doğru gelmesi lazım. Gelmiyor hala. Evet delirmeye başladı. Ama gitti oraya bakıyorum. Aha geliyor. Hayır arkadaşlar ya öldük. Yeniden doğduk ama evin içinde doğduk. Arkadaşlar hemen eşyalarımızı alalım. Enderman buralarda dolaşıyordur. Çürük etlerimizi almayalım ya da alalım arkadaşlar. Enderman gitti sanırım. Gözükmüyor. Arkadaşlar gözükmüyor. Bugün arkadaşlar birazcık kasılacağız. Umarım. Onu düşünüyordum. Ama bugüne bayağı heyecanlı ve şeye başladık arkadaşlar. Sert başladık. Niyeyse. Uzun zamandır video gelmiyordu. Çok çok özür diliyorum arkadaşlar. İnşallah video gelecek. Arkadaşlar yarın da video gelecek inşallah. Artık devam ediyoruz seriye. YouTube kanalını kapatmayı düşündüm. Ama yapmadım arkadaşlar. Sizin için. Yani video gelsin diye. Ama Enderman yok olmuş. Niyeyse. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İnşallah bulacağız. Babam geldi, orayı görmeyeceksiniz arkadaşlar muhtemelen. Görmeniz muhtemel değil. Duyamazsınız. Ben şöyle bir bakıyorum da ya hiçbir şey yok yani. Yapacak bir şey kalmamış. Yani meşalemiz de yok. Şu dağa gidelim o zaman arkadaşlar. Şuradaki o dağa gidelim. Şu dağa gittik. Şu dağa da gittik. Ama oraya hiç gitmedik arkadaşlar. Onun için oraya gitmemiz lazım. Hemen gidelim evimize. Enderman beni öldürdü gitti. İşte. Evet şöyle taş kazmamızı alalım. Önceki bölüm yapmıştık. Hatırlıyorsunuzdur. Birazcık daha taş kazacağız ya da buradan kazmayalım arkadaşlar. Oraya gidip kazalım oradan. Gidiyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Hemen gidelim. Oraya doğru. Şöyle ben kaza kaza gideceğim. Hayır arkadaşlar burayı görmedim. Büyük çukur var. Büyük bir yarık varmış. Ana arkadaşlar görmedim de Nether'a çok çabuk gidebiliriz. Arkadaşlar çok şanslıyım. Çok şanslıyım bu arada. Çünkü artık Nether'a çabuk gidebiliriz. Yani bundan dolayı şanslıyım. Hop. Oh. Bundan dolayı çok şanslıyım arkadaşlar. Bir bakıyorum da ya bir şey gözükmüyor yani. Evet şurada demir var. Oraya doğru yol yapacağım. İnşallah zıplayabilirim bir tane daha.
Evet, zıpladım. Birazcık taş kazalım arkadaşlar. Yola yapacak yerimiz olsun. Bayağı iyi başladık. Böyle kazıyoruz. Hiç odunum yok arkadaşlar. Kazmam kırılırsa yani kalırım ortada. Şöyle çizelim yolumuzu. Atlayalım. Şurayı da yol. Hadi çok iyi. Şuraya atlarsam olayı çözdük. Düşüyordum. Neyse, şuradan kazmaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Şöyle kazmaya başladım. Evet. Şöyle demirleri kazıyoruz. Demirler çok önemli arkadaşlar. Daha demir var mı diye bakacağım. Şuraya toprak. Birazcık da şey koyacağım arkadaşlar. Kırık taş. Şöyle atladım şuraya. Sanırım daha fazla demir yok. Şuralarda olma ihtimali var. Evet, şurada var. Şurada var arkadaşlar. Oraya da gidelim. Birazcık taş kıracağım için. Bayağı kasılacağız sanırım bu videoda. Elmas bulsam çok sevineceğim. Ama elmas bulma ihtimalim az yani. Şöyle kazdım bayağı. Evet. Bayağı şu an taşımız var. O yüzden sıkıntı yok. Endişelenecek bir durum yok yani. Ay ne oldu ya? Şöyle gelelim. Şurayı da şöyle. Şuraya yetişmiyor. Herhalde yetişmiyorlar. E nasıl yapacağız yolu? O zaman şöyle getirelim. Evet. Sonra şuraya koyalım. Şurayı kıralım. Oraya gidince alırız oraya. O da aşağı gitti, yandı artık. Suya düşmüş ama yapacak bir şey yok. Gidiyoruz arkadaşlar. Şurada kömür var. Çok güzel arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu dünyada oyunu bitirebiliriz. Bana öyle geliyor. Hayatımda hiç oyun bitirmedim. Yani bitirdim. Oyunları bitirdim tabi de. Yani Minecraft bitirmedim. Gerçek olsun, çakma olsun olmasın. Bitirmedim. Şöyle yol yapıyorum. Şöyle şurayı da koysam o gitti. O zaman birazcık daha taş kazalım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şöyle hemen kazalım. Burası iyi oldu arkadaşlar bu göçük. Şuraya kömür almamız lazım arkadaşlar. En öncelikle kömür, demir arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Şu an bizim için. Şöyle koyalım. Şöyle atlayalım. Evet. Şurayı da koyalım. Şöyle gidelim. Çok güzel. Sonra şöyle yapalım. Ya da oraya koymayalım. O gitsin artık. Ya lava gidiyorsa lava, suya gidiyorsa suya gidecek.
Oha, hepsi düştü. Evet arkadaşlar, şurayı da hemen şöyle koyalım. İnelim. Altına da yer koyalım ki düşmesin kömürlerimiz. Evet, şöyle kazmaya başlayalım. Evet. Bayağı kömürümüz var. Bunlarla meşale yapacağız arkadaşlar. Evet. Kazıyoruz. Oha, kömür damarı sanırım. Bayağı bir kömür çıktı. Evet, kömür damarı. Arkadaşlar, bayağı kömür var. Ay. Oo. Kömür var ama çakıl da var. Yani çakıl da çok fazla. Arkadaşlar bugün bunları toplayıp gideceğiz zaten, uzun video. Daha türlüsü. Telefon numara veremiyorum. Bildiğiniz gibi. Evet. Aldım. Hava kararmıyor. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar, bayağı bir kömürümüz var. 13 tane. Bu da bizim için iyi haber. Şunları atayım gitsin ya. Şöyle şuradan fırlatayım. Evet, hepsi gitti aşağı. Gitsinler onlar oraya. Ben de şöyle bir yol çizeyim. Arkadaşlar. Şöyle yapayım. Oraya gidemem. Orası çok şey. Saçma duruyor. Şuraya gidip orayı da alıp geri gitsem iyi olacak. Şurada kömür var, onu almayacağım. Şu altta kömür var. Kızıltaş, mızıltaş falan var. Ben git çıkayım arkadaşlar bari ya. Taş yetmedi. Şöyle biraz kıralım. Şurada da kömür var arkadaşlar. Şöyle girelim. Evet, burada bayağı var. Şuradan kazalım. İnşallah buradan boşluğa düşmeyiz. Ölmeyimiz direkt ihtimal vermiyorum bile. Direkt ölürüz. Şu kömürü de alalım gelmiş. Aha, şurada demir var, onu da alalım. Gelmişken. Evet, aldık. Şu kömürler. Hayır arkadaşlar, gece oluyor. Gece oluyor, çok tehlikeli. Arkadaşlar. Tahtamız yok, kömür yapamayız. Arkadaşlar, bunun için hemen çıkmam lazım. Hayır arkadaşlar. Çok taşım var. Güzel. Güzel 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 güzel. Hemen bas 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 bas. Çabuk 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 çabuk. Ah. Evet, buradan üste kazacağız. Hayır arkadaşlar. Evet. Buradan çıkalım. Arkadaşlar, kılıcım var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çıktık arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok.
Ama korkunç ses var arkadaşlar. Mağaradayız. Bildiğiniz gibi burası mağara sayılıyor Minecraft'ta. Evet. Bayağı iyi geldik. Ama önümü göremiyorum arkadaşlar. Önümü göremiyorum. Bu da çok kötü oldu. Hemen eve gidip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani valla. Yani sıkıntı oldu arkadaşlar ya. Vallahi çok sıkıntı oldu. Bilmezsin ki. Aha, şuradan şöyle çıkmamız lazım arkadaşlar. Bunu göremiyorum ki. Evet arkadaşlar, korkunç ses. Bugünlük bu kadar Minecraft yeter arkadaşlar bence. Görüşürüz arkadaşlar. Bence burada ölmeyiz. Yaratık doğma ihtimali yok. Arkadaşlar. Ölürsek yani bilmiyorum. Yani küfür ederim. Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay. Güzel bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.